Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına. Arkadaşlar yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün Beşiktaş transfer kariyerimiz yok. Çünkü yarın gelecek büyük ihtimal. yüzde doksan yarın gelecek. Sabırsızlıkla beklediğinizde yorumlarını görüyorum ama sizlere uzun zamandır söylemiş olduğum bir şey vardı. Yorumları okuyorum videosu çekelim mi diye. Bugün hem elimden geldiğince e, buradaki videonun yorumlarını okuyacağım. En son attığımız videonun. Ve aynı zamanda da Instagram biraz, Instagram mesajlarına da biraz bakacağız beraber. Bakalım insanlar neler yazmışlar. <clears throat> Küfür edenler, hakaret edenler var mı? Düzgün yorum yapanlar var mı diye beraber bunu başlatacağız arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle bir güzelce geçelim yorumlarımıza. Şimdi Emir Salt. Bu arada neymiş bu? Herkes açık olarak kanalınıza abone demiş. Bir hafta olmuş. Abone herkesin görmesi izin veriyor demiş. Çok teşekkür ederim Emir'cim. De ben aboneliği açmadım ki, nasıl ab- abone? Neyse başka bir şey galiba. Abi sağ sağ kanat yerine sözleşmesi bitecek olan Gareth Bale diyor. Gareth Bale yani inandırıcı olur mu? Fazla düş yani şu an düşünüyorum. Sanmıyorum. Yani Mbappe de mesela inandırıcı olmazdı bence. Çok da inandırıcı olacağını düşünmüyorum. Abi on sekiz bölümü ne zaman atacaksın? Pazartesi inşallah. Yeni bölüm demiş Muhammed. Teşekkür ederim. Alperen teşekkür ederim. Cebrail demiş ki abi üç dört günde bir video atıyorsun. Katılmıyorum ben buna. Salı günü, çarşamba günü ve perşembe günü attık videolarımızı. Ha, hafta sonu atmıyorum çünkü hafta sonu ailemle geçirmek istiyorum daha çok. Birinci sezon gibi sarmıyor. Buna da katılmıyorum. Çünkü neden? Ben kendim oynadığımda inanılmaz keyif alıyorum. Ben normalde kariyerde kendim keyif almadığım zamanları bilirim ve sıkılırım bazen. Bundan hiç sıkılmıyorum. Tam tersi çekmek istiyorum. Ee, bir de P D seksen iki potansiyel, bir de P D seksen iki ve potansiyel doksan bir ve sende oynadığı için doksan üç oluyor. dört iki olunca dört iki üç bir oynatsan daha mantıklı. Dışarıda kalan e, Adam Guendouzi kalır falan filan. Bir de Göçek. E, evet şey Göçek için yetmiş dokuz oldu Göçek arkadaşlar. Cebrail demiş Göçek'e şans ver demiş. Tu, Tuğba Durucan teşekkür ederim. Yönü Alkancım geliyor. Selim Tunan abi Pedri oynat bence. Tamam Selim'cim. Abi sağ önemli olan gol yememek. Bu yüzden orta sahayı güçlendirmek e, biraz daha önemli. Ayakta top tutmak açısından dört iki üç bir oyna deplasman maçında gol atmak önemli diyor. Emircan, Emircan teşekkür ediyorum. Loni'yi satma diyor Kazım. Eyvallah. So, e, Sola Costa'nın yerine daha iyi bir oyuncu lazım diyor. Pedri var. Mert'ciğim. Ee, Xavi Simons'u al diyor. Xavi Simons da çok biliniyor ama bakalım. İnşallah unutmam. İnşallah unutmam Saci'de. Bakarız buna. Abdülkadir'i sat. Mahmut Göçek Traore'nin zaten yetmiş sekiz olmuştu. yedi olsun diyor Nadir Çalışkan. Mantıklı olabilir. Bunu da aklımıza tutalım. Rıdvan'a bence hakkını yedim diyorlar. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Yani neyin hakkını yedim? Fazla bir overall yükselmedi ki oynattım da. Baran Irgalı. Bir de abi bir de Fenerbahçeliyim diyorsun. Her videoda Beşiktaş rebuild çekiyorsun. Senden abonelikten çıkıyorum. Arden abi senden daha iyi video çekiyor. <laughs> Ay.
Fenerbahçeliyim diyorsun, Beşiktaş videosu çekiyorsun. Tabii ki doğru. Ama siz de haklısınız Barancığım. Neden siz de haklısınız? Çünkü yetişmiş olduğunuz ortam, almış olduğunuz eğitim, bunların hepsi e, çok düşük seviyede olduğu için bunu sana özel olarak söylemiyorum. Lanet olsun ki öyle. Haklısınız yani ben Fenerbahçeli olduğum için mesela Beşiktaş'ı burada ana bacı küfür etmem lazım. Beşiktaş'ın B'sini duyduğum anda sinir krizi geçiriyor olmam lazım. Mesela üstüme beyaz var mesela. Bu beyazı paramparça etmem lazım. Burada Beşiktaşlara küfür etmem lazım. Doğru. Hepimiz birbirimize düşman olmamız lazım. Haklısın. Düşman olun arkadaşlar. Abi Haaland'ı sat. Ruve'de Kartal. Yani Haaland'a ben de ısınamadım. Bilmiyorum neden ya. Çok atamıyor sanki. Alp, Alp Eren'cim bunlara iznimiz yok. Lütfen rica ediyorum. Şunlar olmasın. Rica ediyorum. Ee, Costa yerine Pedri oynat abi. Eyvallah Ferhat'cığım. Ee, Gürkan kariyer neden çok izliyor? Çünkü daha fazla maç yapıyor. Oyun Kulesi yazmış. Oyun Kulesi, buna katılmıyorum ben. Neden olduğunu söyleyeceğim. Çünkü biz Gürkan'la sürekli konuşuyoruz. Videolarda tam tersi istatistiğe baktığın zaman maçların olduğu yer az izleniyor. Genelde maçlar izlenmiyor. Bilgin olsun. Yeni bölüm yükle. Eyvallah Alkan. Yükleriz. Abi adamsın, çok güzel video var. Sana şey söyle, söylesin ondan Elif'i aldın diyenler boş ver kralsın. Devran teşekkür ederim. Talisca'yı satman olur. Eyvallah Mert ama yani e, Met'miş, Met Bakanı. Eyvallah ama ne yapayım yani, yaşlanıyor. Yaşlandıktan sonra Orkun'a da şans vermem ve Orkun e, overall olarak Talisca'ya da geçti. Yani bence Orkun'a şans vermemiz lazım. Hani yedek mi kalsın diyorsun bilmiyorum ama çok iyi para satabilirim ya. Ama gerçi onu satarsam bu sefer cam yedeğim yok. Bak bir konuda haklı olabilirsin, bakalım. Yeni sol bekin gel diyor Semih. Eyvallah haklısın. Kolsuz adamlar. Videolar daha sık at. Arden'i izlemek zorunda kalmayalım. Çocuğun sesini duyunca tüylerim kalkıyor. Hocam işini de iyi yapıyorsun, tebrikler. Kolsuz adam bana söylemiş olduğun şey için teşekkür ederim ama Arden'e söylediğin şey için de üzüldüm. Çünkü Arden e, bence hem başarılı bir çocuk. Yani yaşı çok ufak, o yaşına rağmen bu kadar abone sayısı olması falan şanslı değil. Emek bayağı veriyor. Arden'e Arden'i seviyorum. Bu tarz Arden'e yüklenmeyelim. Reis şu e, başı açık yerine Göçe'yi al. Doğru. Onu halledeceğiz inancım. Furkan ne diyor? Abi Tavares sat çünkü kaymak var. Güzel gelir elde edersin. Eyvallah da kaymak da şimdi ne kadar geliştirebilecek ki kendini bilmiyorum. Talisca ve Douglas olursa satmalısın. So, sonra sol kanada forvete oynayan kaliteli bir oyuncu almasın. Tarık. Abicim Evander diye biri var. Ee, bak yani unutmazsam bakmaya çalışacağım. Volet gibi. Ee, Semih demiş abi kupa takımı Ginter'i koysan e, o da mutlu olur diyor kupa takımı. Koymadık mı? Bakarız ona. Bir daha onu bir baştan geçireceğiz. Ee, olmasın sırf senden kiralık gitme talebinde bulunması falan filan. Eyvallah. Onu bir onu az önce okumuşum. Te- teşekkür ederim. Yönetim istiyormuş. Tavares satma diyor. Public Genç. Eren ne diyor? Gökçek oynat. Eyvallah. Hami Karkaç. Abdülkadir altmış numara ver. Tamam bakarız. Abi hatta onları unutmam lazım. Abi videoların çok iyi ama bir gün atıp bir gün atmıyorsun. Takipçi kazanamıyorsun. Seni severek izliyoruz. Hayırlı Ramazanlar. Teşekkür ederim Ömerciğim. Bence de Talisca'yı sat abi demişler. Yaşım otuz bir ve yaşım otuz bir. Onur, Arden ve Gürkan'ın videonu izliyorum. Emeklerini karşılığını almaları çok güzel diyor. Ben de Brezilya'da yaşayan biri olarak kanal kurdum. Fido verici göz atı. Öncelikle teşekkür ederim Petinyo'cum. Güzel yorumun için. Umuyorum istediğin yerde gelirsin.
Ee, Ginter oynatır mısın? Bakarız. Abi Eli, abi iki Elif Elmas için bir tane yap. Öbürküne de Bilal Başçavuş, yani kadro için diyor galiba. Her şey antrenman diyor. Yusuf teşekkür ederim. Abi istemesen anlarım ama bence zor maçlar oynayabilirsin. City maçını mesela oynayabilirdim bence diyor. Abi bilgisayarda FIFA bilgisayar hiç bilmiyorum. Şunu unutma, yara bandı. Teşekkür ederim Yılmaz. Biliyorum onu. Sen, senden duymuştum galiba aynısını. Abdülkadir'i sat diyorlar. Ee, genç oyuncu Ertuğrul eyvallah. Ozan Kabak çok kötü diyor. Tavares sat abi diyor. Sadece futbol. Yiğit diyor ki dört dört iki Greenwood falan. Herkesin bir fikri var. Abi Tavares ya da diyor, sol kanatta al. Oradaki Pedri'yi sat diyor. Endika'yı al falan filan. OnurOnline abi teşekkür ederim oyun aşığı. Endika'yı ben de çok istiyorum. Paris Saint-Germain maçı ikinci yarıda Talisca yerine Elif Elmas al abi. Tamam tamam şöyle bakıyorum. Gökçek acayip iyi. Hiç oynatmadım bence, oynat, oynatacağım yavaş yavaş. Ben yavaş yavaş oynatmayı düşünüyorum. Çünkü daha yaşı çok genç zaten. Ee, Bruh Moment, Vixel Stars, Rahim Mustayev, Tan Alagöz Tavares'le alakalı yorum yapmış. Sakın satma diyor. Ee, e, abi Elif hakkında haklısın. Kendi adıma özür dilerim. Kam Vay Kamil koçum benim be. Al. Al sana kalp koçum benim. Sağ olasın Kamil'cim. Elif Elmas bir silma, sil, si, simülasyon canavarı çıktı diyor. Zaten öyle bilmiyordum. Ronaldo Cabrera'sı almaya çalışıyorum. Ronaldo Cabrera'sı çok seviyorum ama alamıyorum. Transfer ayında bir santrafor alabilirdin kupa için diyor. Yani santrafor var ya, oynuyor. Talisca Malisca oynar yani. Abi kadro merkezine e, ne demiş? Bezuz orta saha. Abi kadro merkezine satmak istediğini satmak istediğini orada teklifleri engelle. Yani satmak istemediğim yok da Ramazancım. Çünkü iyi fiyat belki geliyor. Hiç ummadığım bir fiyat gelebilir. O yüzden bakıyorum tekliflere. Bartu uzun bir yorum yapmışsın. Ne diyor? Yine üç beş iki Talisca üç beş iki ile Arden oynadı mesela biz e, rebuild yaptığımızda çok kötü bir e, dönem geçirdi. O yüzden üç beş iki ile oynamak istemiyorum çok. Abi herkes seni suçladı ama az oynayarak yedi overall falan artan oyuncuyu alıp kendine bir yedek çıkarman çok iyi bir fikirdi Eren Bilen. Teşekkür ederim. Aynen öyle. Hiçbir şey yapmadı Eren. Ee, birazcık şey yaptı. yedi overall birden arttı Eren'in. Ee, bence de güzel. Hem de arkadaşımdı yani. Taktiği dört yap diyor. Abi helal olsun. Belki bir koyu Beşiktaşlı değilsin ama Beşiktaş ruhunu ortaya koyuyorsun. Eyvallah Ramazan, teşekkürler. Şöyle bir ilerliyoruz artık. Son yorumlara geldik mi? Son yorumlara bayağı yorum var. Bayağı yorum var. Arkadaşlar kusura bakmıyorsunuz, tamam mı? Çünkü çok e, şey var. Eee... Şu, şunu görme, yalvarıyorum ilgili bir yorum vardı, onu bir bakayım. Çok yorum olduğu için arkadaşlar şey yapmak istemiyorum. Ee, şey olmasın burada, bayağı bir uzun sürer çünkü. Ama yalvarıyorum bir şey yap diye bir yorum vardı. Talisca'yı satma kalsın sonuna kadar. Nerede o yalvarıyorum ya? Yalvarıyorum nerede abi? Yalvarırım aboneler için, seni seven herkes için. Yemin ediyorum benziyor bak. Neye Ensar anlamadım, neye bakayım? Ensar başka yorumun var mı bilmiyorum ki. Ensar zaten video, çok bir sürü yorum geliyor. Yorumunuzu görmem çok zor. Bir de yorumlarınızı mesaj atar gibi tek tek mi yorum yapıyorsunuz? Hepsini bir cümlede yapsana ben. Nereden bileyim şimdi sen acaba ne diyorsun Ensar?
Oo Ensar. Nereden buldun? Umut Nayır yedek kadronun gücünü çok aşağı çekiyor, haberin olsun abi. Umut Nayır yedek kadronun gücünü çok aşağı çekiyor, haberin olsun abi. Seyrekacığım teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar biz bunu hallettikten sonra, hallettik daha doğrusu. Şimdi geçelim biraz da e, şeye, Instagram'a nasıl mesajlarınız gelmiş onlara bakalım. Yeniden selam dostlarım. Normalde Instagram mesajlarım biliyorsunuz öbür tarafta. Bu taraf şey, e, siz söyleyin, e, filtrelen yer. Yani mesaj istekleri, istekleri olarak geçiyor. Ben bunlara bakın görüyorsunuz, e, bazıları, çoğu açık. Şöyle görüyorsunuz çoğu açık. Ya bu daha fazla olması lazım ama çok az gözüküyor. Niye acaba? E, çoğu açık bunların. Çünkü ben genelde okuyorum zaten mesajlarınızı ama her zaman size söylüyorum. Diyorum ki hani eğer ben bunu kabul edersem mesela bak ne demiş. Abi FIFA yirmi Beşiktaş kariyeri neden gelmiyor, bir şey mi oldu? Kim bu? Emre Sade on dört. Ne zaman yazmış Emre Sade bunu bize? Görebiliyor muyuz? on beş on beş yazmış. Bugün Emre'cim yarın gelecek pazartesi günü. Umuyorum keyif alırsın. Ee, teşekkür ederim mesajın için. Şimdi ben bunu kabul et dediğim anda arkadaşlar e, görüldü çıkıyor Instagram'da. Ve görüldü çıktığı zaman da şöyle oluyor. Diyorsunuz ki mesela vay be görüldü, bir yorum bile atmadı. İşte bunlar böyle havaya girdiler. Ama bak burada mesela böyle var gözüküyor ama şimdi size şöyle göstereyim telefondan. Belki bu bilgisayar olduğu içindir arkadaşlar. Belki bilgisayar olduğu için olabilir. Ee, Instagram'dan size bir göstereyim. Bakın. Aslında umuyorum ki gösterebilirim bu arada. Gö- gösterebilecek miyim? Şöyle ben de kendim de bakayım. Hatta kamerayı büyüteyim biraz. Bakın arkadaşlar, bilmiyorum ne kadar gözüküyor ama. Bakın. Bakın görüyor musunuz? Bakın hala devam ediyor. Bak bekle, gelecek şimdi. Bakın hala devam ediyor. Buradaki gibi değil. Telefon orada orası fazla göstermedi nedense. Ee, inanılmaz fazla mesaj var. Şimdi siz kendinizce aslında haklı olabilirsiniz. Çünkü şöyle düşünüyorsunuz. Diyorsunuz ki vay be görüldü, bir mesaj bile atmadı. Ama beş yüz kişi birden olduğu zaman benim şöyle olması lazım. Benim değil yani herkesin oturup teşekkürler kardeşim yarın gelecek öyle olacak falan gibi olması lazım. Bu yüzden alınırsınız diye sizi üzmemek için. Yani e, zaten ben mesajı okuyorum. Ben zaten burada mesajınızı görüyorum. Buna bastığım anda görüldü olacak ve hani üzüleceksiniz. Hani bak be bana bir şey bile yazmadı demeyin diye buna basmıyorum, haberiniz olsun. Ama gö- çoğunu görüyorum. Sarp Korkmaz ne demiş? Merhaba abi, ben de FIFA yirmi var. Sen Arden ve Gürkan e, FIFA çekelim mi lütfen? Çok istiyorum seninle video çekmek diyor. He abi diyor. Abi bak diyor, please diyor, please diyor. Yani şimdi şöyle bir şey. Biz e, Sarp Korkmaz'cığım öncelikle selamlar. Böyle bir şeyi seninle çektiğimiz anda bize bir sürü diğer arkadaşlarımız neden onunla çektiğinde bizde çekmedin, onun ne özelliği var diye kırılacaklar ve haklılar da. O yüzden de şey yapıyorum. Evet bakalım ne demişler. Eskişehir diyor, bu başka bir şeyle alakalı. Bakalım.
Ne diyor? Video var mı bugün kral diyor. yedi T L için mi dört yıl okuyacağım diyor. Damacana koydu. Ha bu şey. Benim benzinle alakalı, benzin fiyatıyla alakalı bir story'm vardı o. Ee, Kadıoğlu on altı falan. Abi sana bir şey soracağım. Almanya'da hangi şehirde yaşıyorsun diyor. Heidelberg'de yaşıyorum Almanya'da. Bakalım. Abi bir milyar e, Rebirth nasıl oluyor demiş. Gezer Ali Buğra. bir milyar Gezer e, Ali Buğra'cığım e, bilgisayarda e, ki programlarla yapılıyor. Ya, yani yamam artık hile programları mı, adı neyse bilmiyorum. Onlarla yapılıyor. bir Nisan şakasıdır o diyor. Bu da yine hikayemize cevap vermiş Efe'cim. Ee, evet Mustafa Karasu. Bunu niye açmadım? Çünkü bu da hikayem. Mustafa Karasu. Onur abi selamlar. Galatasaray transfer kariyeri ne zaman gelir? Beşiktaş transfer kariyeri bittikten sonra oylama yapacağım. En fazla oy alan hangisiyse onu yapacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakalım. Ee, Onur abi kabul ettiğin için teşekkür ederim demiş. Kim bu? Gür, Gurur Ozay. Gurur Ozay. Öncelikle selamlar. Abi üçlü Rebirth gelecek mi? Tabii ki gelecek. Şimdi bir tane Gürkan da var. Yakın zamanda olacak. Hüseyin abi müsait misin demiş. Değilim Hüseyin'cim. Çünkü bayağı bir şeyiz şu anda, video çekiyoruz. Yine hikaye olmuş. Hikaye olduğu için. Ee, teşekkür eder misin? Abi annem ve babam sağlıkçı. Benim için YouTube'da tüm sağlıkçıya teşekkür eder misin? Etmesem bile seni çok seviyorum. Kim bu? Saki Yalçın. Saki Yalçın'cığım bütün sağlık, sağlıklı e, Türkiye'de değil bütün dünyadaki e, sağlık personellerine teşekkür ed- ed- ederiz. Et, etmemiz de lazım. Yani onlar olmasaydı belki şu anda bu salgın önlenemeyecek duruma gelebilirdi. Buradan da sen vesile oldun. Sana teşekkür ederiz. Gelelim bakalım. Oğuzhan. Burak hikaye yanıt vardı. Ee, Ege Ozan. Bir G T N geri takibini alırım demiş Ozan. Ozancım valla öyle bir şey olsa herkes ister. Niye beni takip etmiyorsun diye. Ee, Çınar Hakan Mirza yazmış. Abi videonu üç gün önce izlemeye başladım. üç gün önce galiba yirmi yedi yirmi sekiz bölümlük olan Fenerbahçe kariyerini izledim. Çok şahaneydi. En kısa zamanda yeni sezonu atmanı bekliyorum. Seni seviyorum abi. Çok teşekkür ederim. He bu arada Beşiktaş kariyerinde de birkaç bölümü izledim ama sarmadı be. Herhalde Fenerli olduğumuzdandır diyor. Doğru. Bence de Fenerli olduğumuzdandır. Olabilir. Şöyle bir geldim. Bakalım. Ee, Hakkı Cankaya ne demiş? Hakkı Cankaya. Abi selam. YouTube'la ilgili bir şey danışmak istiyorum. Lütfen döner misin bana? Abi abi lütfen bir sorun olacak bakar mısın? Şimdi arkadaşlar buradan da bu vesile olduğu için size bir şey söyleyeceğim. Burası bayağı bir önemli. Ben değil. Ee, zor ulaşabileceğiniz bir insan olduğu zaman. Bakın bu e, çok önemli. Bunu bir yere yazın. Çünkü ben çok insanla konuşuyorum. Bu size net bilgi. Ee, mesaj attığınızda dönüşün çok zor olabileceğini, acaba görür mü diye düşündüğünüz insanlara bir şey soracağım, müsait misiniz, bir bakar mısınız tarzı yazmayın. Çünkü neden? O adam zaten mesajınızı görme olasılığı çok düşük. Bakar mısınız dediği anda, gördüğü anda baktı yani. Bakar mısınız? E tamam baktım. Siz ya da bir şey soracağım da e sorsaydın. Çünkü onu görüyor ya. Tamam bir gördü. Sonra size tamam diyecek. Ondan sonra ikinciyi de görecek. Yani şansınızı yarıya indiriyorsunuz. O yüzden bir şey soracağınız zaman Önce sorunuzu sorarsanız, mesela abi YouTube'da ilgili bir şey soracağım diyorsunuz ya, mesela abi YouTube'da işte bilmem e, videoları bilmem nereye atıyorum, işte öyle bir şey oluyor, ne diyorsun dersen, mesela diyelim ki ben şu anda e, telefonda bakıyorum. Derim ki ya yazık dur, şey e, çözemiyor çocuk, hemen şuradan kabul ete basayım. Kardeş şöyle yapacaksın diyebilirim. Ama böyle olduğu zaman tamam sor. Ondan sonra tamam abi soruyorum. Tamam kardeşim sor. Öyle olmasın. Yani sorunuz varsa sorunuzu direkt sorun. Bana demiyorum, herkese. Tamam. Şimdi başka da mesajımız şu anda tümünü sil diyor. Bir dakika, bu niye tümünü sil diyor ya? Bunun şey yok mu? Direkt mesaj değil de şu yirmi istek. Aşağı doğru gitmiyor mu? Niye daha fazla gitmiyor acaba? Acaba yirmi tane olduğu için mi gitmiyor? Şöyle bir silelim bakalım. Mesela sohbeti sil diyelim mesela. Bir tane, bir tane daha geldi mi acaba aşağıya şimdi? Yok. Yine aşağıda kaldı. Yeniden geçtik arkadaşlar. Yeniden YouTube'dayız. YouTube yorumlarına devam edelim istiyorsanız. Abi başka müzik koy artık baydı. Kontra defans. Kontra defansa şöyle bir gösterelim. Bizim zaten orada üç tane müziğimiz var arkadaşlar. Yani bu üç tane müziğimiz. Bir tanesi Beşiktaş Marşı. Şu. Bir tane bu var. Bu var. Ondan sonra orada bir tane daha şarkımız var. O da gücüne güç katmaya geldik şarkımız var. Bu da ikinci şarkımız ve aynı zamanda bir üçüncü şarkımız daha var. Şu anda göremiyorum ben ama. Bir de bu var arkadaşlar. Gururlan Beşiktaş diye şarkımız var. üç tane şarkımız var. Zaten bir tane şarkımız yok. Onu da söyleyeyim size. Yusuf Şahin yazmış. Abi oyunculara düşük teklifler gelmesinin sebebi kontratlarının süresinin az olmasından dolayı diyor. Evet, bunu birkaç kere daha duydum Yusuf. Sağ olasın. Teşekkür ederim bilgilenmek için. Onunla alakalı. Yani sürekli kontrat yapmak istemiyorum oyuncularla alakalı ama bakarız. Kral, kral oyuncu. Abi dün seni üzdüğüm için özür dilerim şimdi. Ben sizden özür dilerim eğer sizi kırdıysam diyorum. Ve arkadaşlar bu e, yorum videomuza burada son veriyorum. Umuyorum keyif almışsınızdır izlerken. Yani sizden eğer video alabilmişsem ne mutlu. Alamamışsam da lütfen umuyorum kızmazsınız bana. Yeni bir e, videoda yeni bir yorumları okuyorum videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Yarın yeni bölüm gelecek, haberiniz olsun.